Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir videoda karşınızdayız. Her zamanki yanımda anam var.
Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel video, tahmin edin.
Hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz?
Bildiğiniz ama özlediğiniz bir oyun.
Çok özlediniz arkadaşlar. Hemen yorumlara yazın ne düşünüyorsunuz?
Aklınıza ilk gelen?
Zaten başlıkta yazıyor anne.
Evet ya. <laughs>
Arkadaşlar bugün Scary Teacher oynayacağız. Scary Teacher oynuyoruz. Çok özlediniz biliyoruz.
Vallahi biz de özledik. Biz de özledik ama Scary Teacher'ı oynamamız yani onun ayı yani. Onu ben bekliyordum zaten.
Evet arkadaşlar.
Cadılar Bayramı'nın olduğu ay.
Cadılar Bayramı Halloween'e özel çok güzel chapter'lar gelmiş arkadaşlar. Bakalım oynayalım. Let's play diyoruz. Halloween event'e giriyoruz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Yine biliyorsunuz ki Scary Teacher'ı deli ediyoruz biz her zaman.
Scary Teacher'a.
Onun adı deli öğretmen ama biz ondan daha deliyiz ve onu delirtiyoruz.
Evet.
Hemen girelim ve onu delirtmeye başlayalım.
Evet.
Çok özledim ben Scary Teacher delirtmeyi.
Ben Scary Teacher'ın evini, o müzikleri, o ortamı acayip seviyorum. Bayılıyorum ya. Çok güzel. En güzel.
Bayılıyorum, bayılıyorum. Let's go, let's party.
Vallahi.
Babam böyle diyor. Let's party. Bu ne? Bu ölen insanları hani böyle içine koyuyorlar ya kavanozların anne.
Bir vazo. Evet. Aa, küllerini falan.
Küllerini. Ah!
<gasps> Hayalet mi olmuş Scary Teacher?
Bu ne biçim bir güç diyor.
Böyle.
Böyle bir güç olamaz diyor.
Bu sihir kitabı mı?
Bu ne? Bu kitap.
<gasps> Ne kitabı? Ne yazıyorsun?
Ghost Catching for Dreams. <gasps> Oh, diyor ki yani hayalet yakalama kitabı.
Oo, baksana kendi...
Oh. Oh!
Birden çıktı herhalde karşısına.
Bir anda karşımıza çıktı arkadaşlar. Bu Scary Teacher haddini çok aşmış diye düşünüyorum.
Ben de.
Evet Scary Teacher, senin böyle işlerde ne işin var? Sen bir öğretmensin, evinde otur. O kahveni yudumla.
Kötü öğretmen. Kötü öğretmen.
Ondan sonra git sporunu yap. Dansını et, bir şeyler yap. Ama böyle şeylere bulaşma. Gitmiş üç harflere bulaşmış.
Evet, bakalım.
Ne yapalım? Hangisini yapalım anne? Gülme mi? Hapşurma mı? Dans mı?
Gülme olsun ya. Gülme.
Gülme olsun. Tamam, güldürelim mi? Bu ne? Tamam, bunu kullandık.
Ama Scary Teacher'ın evi gerçekten de güzel.
Gülme. Gülme. Aa, evine ne olmuş bunun?
Çok güzel. Böyle şey ya, konsept yapmış.
Anne biz de evimizi böyle yapalım mı?
Oh my god. Gerçekten mi? Ama arkadaşlar biz cadılar şey bayramını bilmem nesini öyle şeyleri kutlamıyoruz ki yani.
Ben kutlamak istiyorum.
Ama biz oyun olsun diye bunu yapabiliriz.
Halloween istiyorum. Halloween party istiyorum. Let's party.
Halloween Party'yi biz sizin için hani görsellik olsun diye.
Tamam hadi hadi tamam giriyoruz. Şimdi evine bir bakalım ama baksana bal kabaklarını.
Değil mi Eylül? <laughs> Ay!
Anneciğim bir saniye. Ay anne bir dur.
<laughs>
Bal kabaklarını buraya asmış böyle.
Evet.
Bize bakıyor hepsi farkındaysanız.
Evet.
Oo, bu da ne böyle?
Ama çok güzel yapmış ya, süsler püsler.
Bal kabağı adam. Bunlar ne böyle ya? Neler oluyor hayat?
Işıklar falan çok güzel olmuş.
Aa, aa vurabiliyoruz, yumruk atabiliyoruz.
Aa.
Yumruk atabiliyoruz. Burada diş var arkadaşlar.
Aa.
Vampir dişi galiba.
Evet. İnşallah Scary Teacher içeridedir.
Bu kim lan?
İnşallah Eylül.
Biri var burada.
Nerede hani? Aha bu ne?
Zombi Frank.
Frankenstein.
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 Aa vurduk. Bak vuruyorum. Tıkış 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 tıkış.
Eylül Frankenstein.
Frank Şeytan.
Evet.
Aynen.
Frankenstein. Söyleyeyim mi? Frankenstein. Bir söylesene.
Frankenstein.
Ha, Frankenstein. <laughs> Söyleyemiyorum.
Frankenstein. Şimdi ne yapacağız biliyor musun anne? O kitap nerede o kitap?
Ne yapacağız?
O kitabı bulacağız.
Evet.
O hayalet yakalama kitabını bulacağız.
Tahmin ediyorum arkadaşlar.
Evet.
Tahminen odalardan birinde.
Ay bu ne kız? İstemiyorum bunu.
Eylül'cüm anladın mı?
Sen bu ne lan?
Aa nişanlısı mı?
Ne oluyor lan?
Aa nişanlısı mı bu?
Hayır bu da vampire. Bu da bir vampire.
Evet.
Burada dans etme yeri var. Dans edelim.
O yarasaları olan adam.
Ay kitap. Kitap burada.
Aa ne çabuk bulduk. Ortalıktaymış kitap.
Evet kitabı aldık. Evet ooo.
Bakalım şimdi bu kitaplar çok tehlikeli arkadaş.
Elmas.
Hii.
Elması yakalıyor. Ondan sonra alıyor onun içine döküyor.
Scary Teacher değil miydi o?
Uuu diye bağır.
Hayalet olmuş.
Scary Teacher bak böyle üç harflilerin işine bulaşmış işte.
Ama çok çok korkunç görünüyor.
Anladın mı anne?
Gözler simsiyah, ağzı simsiyah.
Anladın mı? Anladın mı?
Anladım. Biz ondan korkarız.
İksir bulmamız gerekiyormuş. İksir nereden? Çalışma odası.
Üst kata çıkalım bir bakalım.
Üst katta mı? Dur.
Şeye de bir bakalım Eylül.
Oralara bakalım.
Arkadaşlar evin bir şeyine bir bakalım.
Aa!
Aa, orada mı?
Bu kim lan? Sen kimsin?
Bu da onun nişanlısı işte. Şey olmuş bu da.
Gel lan sana da vurdum. Nişanlısı değil anne bu.
Ama ona benziyor.
Aa evet o olabilir.
Evet ona benziyor.
Bu ne lan? Burada süpürge gibi bir şey var. Bu ne? Neyse üst kata gidelim bir gezelim.
Scary Teacher nerede be?
Bilmiyorum Scary Teacher nerede?
Evde yok mu?
Ah Allah Allah Allah.
Ay ama merdivenin oradaymış.
Allah Allah. Bu kim?
Allah'ım.
Hırsız! Hırsız!
Aa bunlar da o şeyler.
Hırsız arkadaş. Thiefler, thiefler.
Ay evet. İki tane kardeş miydi bunlar?
Bu ne? Kokteyl buldum. İçelim mi onu?
İçecek miyiz onu?
Ya at ya. Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. O neydi öyle?
Aa! Git sana da vuracağım. İskelet, iskelet çıktı karşımıza.
Her odada bir sürpriz var.
Bu ne ya böyle? Korkuyorum.
Her yerde bir sürpriz var.
Korkuyorum.
Aa, ay burada ne var acaba? Bir dakika.
Burada kimse yok.
Burada ne var?
Arkadaşlar bu ne?
Eylül, Eylül.
Scary Teacher çok... Aa!
Odalara birden dalma ya.
Sen kimsin?
Onu hatırladın mı? Salıncağa biniyordu.
Hatırladım.
Değil mi arkadaşlar?
Hatırlamaz mıyım?
Salıncağa binen çocuk.
Aa bu ne? Hayalet. Hayalet gel lan buraya. Sana vuramıyorum.
Çık buradan, çık çık.
Neyse. Çalışma odası aşağıdaydı sanırsam.
Şuraya gir, burası ne? Buraya da bakalım.
Bakalım.
Ay dur, burası çok şey bir odaya gir.
Ay.
Ay bir dakika. Ne oldu gene ya?
Bir şey geldi. Bir saniye.
Şey mi? Burası nasıl bir odaymış? Çık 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 çık.
Çık çık.
Aa!
Aa!
Arkadaşlar hayalet.
Hayaletlerin arasından geçiyorum.
Ay lanet gitsin hayaletler size.
Neyse aşağı iniyoruz.
Scary Teacher inşallah bizi görmez, yakalamaz.
Aha orada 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 orada.
Nerede nerede?
Anne orada, anne orada.
Burada mı? Bu katta mı?
Arkamızda.
Ay Eylül. Aa evet orada gördüm. Kız ben niye göremiyorum? Telefonu gözüne gözüne sok bir şey.
Ay pardon pardon pardon.
Hiçbir şey göremiyorum.
Aşağı iniyor. Biz de aşağı inelim.
Bir gözlük daha mı taksam üstüne?
Bizim de aşağı inmemiz lazım.
Neyse. Aşağı mı indi o?
Evet biz buradan aşağı ineceğiz ama.
Ama o da direkt mutfağa giderse.
Gitsin.
Mutfakta işimiz var mı?
Hayır yok galiba.
Emin misin? Bak bir şeyler var buralarda.
Eminim eminim, yok yok yok.
Alacaksak alalım yani.
Yok kız yok yok. Çalışma odasına gideceğiz.
Gelmişken.
Çalışma odası. Bu ne oğlum, ne oluyor sana?
Çalışma. Bu ne ya? Geri zekalı ne yapıyordu öyle ya?
Aha iksir. İksiri bulduk, iksiri bulduk. Nereye götüreceğiz şimdi bunu?
Bu muymuş iksir?
Magic Room.
He, ne yapacağız?
Lan ne orası neresi? Magic Room neresi anne?
Sihir odası. Magic ne demek?
Aha, aha burası.
Ay burası işte büyü odası. Büyü büyü.
Tamam büyü odası, büyü odası. Tamam burası. Buraya bunu koyduk.
Yerde de elmas mı vardı?
Tamam evet elmas var.
Elmasla bütünleşti arkadaşlar.
Evet evet bunu buraya koyduk. Ne oldu şimdi?
Bütünleşti. Bir dakika, bir şey mi olacak? Bekliyor muyuz burada?
Bitti mi?
Biz burada bekleyecek miyiz?
Aa süpürge al diyor bize. Süpürge al, hatırladın mı? Süpürge bulmuştuk biz.
Evet az önce biz bir odada gördük.
Şu odada, ileriki odada bulmuştuk.
Kız nasıl aklında tutuyorsun? Arkadaşlar Eylül bu odaları odaları. Aa.
Arkadaşlar ben tutarım. Burada burada.
Emin misin?
Aha.
Bu süpürge miymiş?
Evet bulduk süpürgeyi.
Ha, ne yapacağız?
Tak tak süpürgeyi.
Ne yapacağız biz süpürgeli?
Aferin.
Temizlik yapamayız biz burada bir de.
Bilmiyorum. Onu al diyor.
Tamam da temizlik yaptıracak bize herhalde Eylül.
Anne saçma, ev zaten götürüyor. Kimi bulsan orada.
Ne yapacağız?
Ha, hayaleti süpürecekmişiz arkadaşlar.
Aa, eskiden bir hayalet filmi vardı bizim zamanımızda.
Hayaleti süpüreceğiz.
Onur süpürgenin içine çekerlerdi.
Aha, aha, aha hayalet Scary Teacher.
Bu ne oluyor? What's Ne oluyor? Bir dakika arkadaş.
Scary Teacher hayalet.
Evet de bir şey oluyor ona. Çok şeffaf gibi.
Ay.
Çıkamıyor oradan bak büyüyor.
Biz yaptık da iksir yaptık diye. Ay. Çektik. Vallahi çektik Scary Teacher'ı.
Bu muydu yani? Onu hapsettik arkadaşlar süpürgenin içine.
Çak. Çak. İşte bu.
Evet.
İşte bu deli öğretmen. İşte bu deli öğretmen. Sen bize
Arkadaşlar Eylül eskiden bir tane hayalet filmi vardı. Hayalet Casper.
Casper.
Onu böyle süpürgelerin içine hayalet kovucular vardı.
Evet çok güzeldi. Casper izlediniz mi arkadaşlar? Ben izlemiştim.
Onu alırlardı. O da buradan evet oradan esinlenmiş galiba.
Evet arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Çok güzeldi.
Bu arada Scary Teacher'ın yeni yeni bir sürü oyunu var. Onları da oynayacağız.
Var birkaç tane daha var.
İsterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizleri kocaman öpüyoruz. Görüşmek üzere.
Çakalım.
Bay bay.